3 sound check prova.
Konak ilçesi Murat Reis Mahallesi Şükrü Saraçoğlu Caddesi.
Havalesini öneriyoruz. İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Nail Bey.
Uygundur.
Uygundur. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir.
Görülen 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği önerisi.
Elmin Hanım.
İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Nail Bey.
Uygundur.
Uygundur. Bahadır Bey. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir.
07.06.2024 tarihli ve 931
Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir.
Bakanlığı 2024 yılı İnşaat ve Tesisat Birim Fiyatlarına İzmir Bir Nolu Kültür ve Tabiat Varlıklarını
Herhangi başka görüş? Buyurun Hakan Bey. Bu aldığımız karar aynı zamanda şu anlama geliyor. Bunu şimdiden not edelim bir kenara. Orada savaş bittiği zaman biz oraya gidebildiğimiz zaman, çünkü şu anda gitmemize izin vermiyorlar. Gidebildiğimiz zaman orada savaşın yarattığı tahribatı onarmak, orada travmaya uğramış, her türlü acıyı çekmiş insanların yanında olmak adına da İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak tüm meclisimizde, muhtemelen tüm ilçelerimizle beraber alabildiğimiz en fazla sorumluluğu alacağız. Oraya ben gitmeye talibim kendim. Yani bugün de izin verseler gitmeye hazırım. Çok açık söylüyorum. Çünkü özellikle çocukların ama masum sivil halkın bu tür bir askeri zulüm altında ezilmesi hiçbirimizin başından beri vicdanının kabul ettiği bir şey değil. Bunu defalarca kınadık, kınamaya devam ediyoruz. Barışı sağlamak adına atabileceğimiz bütün adımları atmaya hazırız. 90 dakika İzmir'de zaten uygulanan bir uygulamaydı. Yeni bir uygulama değil. 90 dakika 4736 sayılı kanunun birinci maddesine aykırıdır demişler. Gerekçe bu. Bu madde şunu söylüyor Hakan Bey. Diyor ki bu kanun kimin ücretsiz bineceğini belirliyor. Yani şunu diyorlar ki siz ücretsiz binmeye karar veremezsiniz. Yani belediyenin böyle bir şeyi yok ya da komenin diyor.
Oysa biz ücretsiz binişten bahsetmiyoruz. Yani birbirini tamamlayan aktarmalı binişlerde ilk biletten sonra 90 dakika boyunca ikinci bir ödemenin yapılmamasından bahsediyoruz. Yani bugünkü hani redoyu verenlerden birisi mesela jandarma, jandarmanın temsilcisi. Jandarma 90 dakikaya hangi şeyle karşı çıkabilir ki? Yani siz İzban'dan bahsediyorsunuz da, yani devleti temsil eden temsilciler belli ki oraya böyle bir karar almak üzere gelmişler ve gerekçe olarak da diyorlar ki belediye ücretsiz binişi şey yapamaz, yani kanunu söylüyor, böyle bir kararı alamaz diyor. Oysa biz diyoruz ki bu ücretsiz biniş değil. Daha önceden bilgi verilmedi diyorsunuz, bilgi verildi. Bu görünen o ki siyasi olarak belediyenin bu kararı almış olmasını uygun bulmuyorsunuz. Ama daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Zarar verdiğiniz, şu anda insanların hani ikinci binişlerde para vermesine sebep olduğunuz bir karardır bu. Ve bu karardan etkilenen insanlar sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş insanlar değildir. Yani AK Parti'ye oy vermiş 900 küsür bin insana da şu anda bunu uyguluyorsunuz. Yani onlar da o araçları kullanıyorlar. O yüzden yani bu söylediğiniz yapay olduğunu inandığım gerekçeleri lütfen bir kenara bırakın. Bir dahaki UKOME'ye yine biz bu kararı getireceğiz. Orada onaylanması için bir imkanınız, gücünüz olduğuna inanıyorum. Onu kullanın ki insanlarımız 90 dakikalık aktarmalarda ilave ücret ödemesinler. 90 dakika uygulaması İzmir'de uygulanmış, denenmiş, ne olduğu belli bir uygulama. Yani lütfen bu işi siyasileştirmeyin. Çünkü 90 dakika uygulamasını halkımız istiyor. Bizim de bu kararı almamız gerekiyor. Yani buna engel olmanız üzücüdür. Yapmayınız, etmeyiniz diyorum. Şu anda 6150 memurun çalıştığı bir belediyeden bahsediyoruz. Ve zaten verdiğimiz miktarı niye düşürelim? Yani niye vermek istemeyelim? Böyle bir şey doğru değil. Ama Sayıştay oraya yazmış. Eğer bundan sonra yaparsanız suç duyurusunda bulunulacak. Bu bir suçtur diye ağır bir ifadeyle yazmış. Ben bir çağrıda bulunuyorum. Bakın bu konuda bir şeyler yapabileceğinize inanıyorum. Lütfen, lütfen memur maaşlarını gerçekten böyle SDT'lere muhtaç olmayacak şekilde yükseltin, yükseltirtin. Yani bunu yapın. Hükümet yapsın bunu.